Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir kedi köpek beslemeye çıktım. Burada bazı arkadaşım mama koymuşlar. Ben de koydum. Bir tane avluda bir yarım çuval mama getirdi. Şöyle döktü. Mama partisi verelim dedi. Ay şu kedinin gözü çok kötü ya. Birbirlerinin gözüne pati vurdukları için. Bir de sinek de oluşuyor arkadaşlar. Havanın sıcaklığından sinek de oluşmuş. Oh. Bugün bunlara bayram var arkadaşlar. Bütün kediler doyar bugün. Bir de etli ekmek de getirdim. Kemik sulu. Birazcık oraya pilav koymuşlar tabağın içine. Su da var. Suları da kondu. Sinek yapmasa iyiydi. Sinek yapıyor birazcık. Öyle. Bunlar çok tatlı. Ay Allah'ım ya. Hiç geçirmiyor birbirinin. Gözlerini yoluyorlar. Şu tüylü çok güzel ya. Tabiş gel bakayım bir tabiş. Kıyamam, gözü çok kötü kaymış. Kedinin gözleri. Hadi bakalım, afiyet olsun sizlere kedicikler. Nasıl tıkır tıkır yiyorlar maşallah. Yiyorlar. Tombiş, şuna bakın, tüylü çok güzel arkadaşlar. Yerim. Ekmek yemeye çalışıyordu. Maşallah kuzu gibi tüylü. Ama kısırlaştırılmış. Kulağı kesik. Şöyle bir tane daha sarı gidiyor. Kulağı kesik, kısırlaştırılmış. Sularını koydum arkadaşlar. Burada ekmekler, sularını yesinler. Bakın arkadaşlar, o kadar hayat şartları pahalılığında ekmekleri de yaratmışlar. Orada yine bir tane bebek kedimiz var çöpün altında. Şurada. Yirmi. Çok tatlı. Orada bir tane daha tombiş geliyor. Bunlar böyle yesinler. Arkadaşlar burası kaymakamlığın orası. Burada işte çok hayvan var gerçekten. Hani tabii sokaktan kovaladıkları için hayvanlar belirli yere toplanıyorlar. Orada mamalarını yiyorlar gerçekten. Hani mama veren olursa yiyorlar gerçekten diyorum ben de. Öyle. Mamanın kokusunu alan geliyor yazık. Çöpte ne bulursa yiyecekler ama bulamazlarsa yok gerçi. Bulamazlarsa yok yani. Bak oradan patat yiyor. Siz pat atmayın birbirinize. Hepiniz sırayla yiyin. Vurmayın birbirinize Allah'ım ya. Nasıl kavga ediyor? O kedi zaten ayağı platinli şu giden kedinin. Bir kız ameliyat yaptırmıştı canım bunu. Güzel kedim oradan su içiyor. Nasıl dövüyorlar birbirlerini ya. Bu da kuyruğu yara olan kedimiz. Pıtı pıtı. Dur bakalım, gelme üstüme. Kuyruğu iyileşti ama tekrar geri olmuş. İşte veterinere götürmek lazım ama şey e, yakalanmıyor. Kork, puseda girmiyorlar. Çağırdığın zaman da kedi orada olması gerekiyor. O da maalesef yok. Şu güzelliğe <laughs> baksanız ya arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın, bir şu tontaya bakın. Dur üstüme değme bir dur. Dur aşkım dur. Allah'ım sümüklüm benim.
Çok tatlısın sen. Çekim yaptırmıyorlar ki, üstüme sürünüyorlar, ağlıyorlar. Dur bir aşkım, yırtıyorlar insanı. Allah'ım ya. Her şey yapıyorlar. Çok tatlı bunlar. Geçinmiyorlar. Birbirlerine sürtünüyorlar. Bizi ısırıyorlar bacaklarımızı. <clears throat> Anam, anam çok uyuyor. <laughs> Yemeğin çok da sinek var ki hava sıcak olduğundan bir sinek, bir sinek. Ay. Bu sinekten dolayı insanlar rahatsız olup burayı kaldırtabilirlerdi. Ben çok çekiniyorum. Temizledim. Ben buraya gelmesem kimse temizlemiyor arkadaşlar. Her yeri böyle temizledim mis gibi. Temizliğini yaptım. Yine mama yemeye geliyor. Ay kuzum gel. Gel aşkım, maşallah ciğerim benim. Şu ekmeği alıp karşıya koyacağım. Çöpün yanına çok sinek yapıyor arkadaşlar gerçekten. Şuraya koyalım, şurada yesinler. Hı. Hem köpekler de yer. Ekmekler hep çöpe atılmış. Ay şöyle. Şimdi seni böyle yesinler. Çok hayvan var. Çok da sinek dolaşıyor gerçekten. Maşallah. Tabii bir anda kediler yığıldığı için böyle korkuyorlar. Böyle yesinler. Bugün bol bol mama yiyecekler kediler. Yesinler, yiyorlar. İşte evin üstünde kalmış. Bu yan tarafta abla aldı geldi. O da hayvan çok seviyor gerçekten. Yarım çuval döktük bakalım <laughs> iki gün yeter ama köpekler de yiyorlar. O yüzden fazla yetmeyebilir. Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri seviyorum. Sularını koydum, ekmek koydum. Mama da ne güzel yiyorlar şu anda kıtır kıtır. Dur bakalım dur. Pist, durun bakalım işte. Çekil çekil. Pist, çekil çekil çekil. Çekil bakayım dur ciğerim. Burada biraz koyalım şöyle yesinler. Hı. Dur ciğerim, dur ciğerim. Hı. Kavga etmeyin ki güzel güzel yiyin. Hı. Hadi yesin. Hı. Dur, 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 ay, dur. Durun bir ya, dur, elimi yırtacak, dur. Bak bana saldıracak, bak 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 bak. Bak. Durun. Heh, tamam, hadi yiyin bakalım. Tamam. Hadi yiyin bakalım. Bol bol bugün mamanız bol yani. Hadi yiyin, devam edin yemeğe. <laughs> Allah'ım şunlara bak. Nasıl da bakıyorlar bana. Yakışıklılar bunlar, güzeller. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben hayvan beslemeye devam. Sizleri çok seviyorum. Oradan da başka yere gideyim.